Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Bu kapılarımızı mapılarımızı biz kendi emeklerimizle yaptık. Esnaf otuzar milyon, yirmişer milyon para verdi. Kendi emeklerimizle burada fayansını yaptık. Efendime söyleyeyim musluklarını taktık.
Kim sıçacak içine?
Yarın bir gün senin işçilerin çalıştığı zaman nereye gelip de tuvaletlerini yapacaklar?
Ulan benimle eğlenir misin? Ula ağa pokunun üstüne pok olur mu lan?
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Aç, açıkça söyleyelim biz bunu. Saat başı yarım saatte bir tuvalete gidenler var ya. Müşteri geliyor, lav lavabo nerede? Ne diyeceğim? Git belediyenin önüne mi tuvaletini yap diyeceğiz.
Götüm yanıyor ya!
Artık böyle diyeceğiz o zaman. Müşteri bize sorduğu zaman kardeş burada lavabo var mı diye. Kardeş belediye başkanımız yıktı da belediyenin önünü kullanıyoruz biz diyeceğiz.
Sürüldür ulan! Hemen terk et torpağımı! Pişti oğlu!
Yalanım yok. Bütün işler bu minval üzere olmuştur hekim bey. Maho Ağa ölmüştür. O ölmüştür, başka ağa gelmiştir köyümüzün başına. Haber almışım, herkes Maho Ağa'yı arar olmuştur. Bu işin sonu neye varır ben bilmirim. Sen devletsin, sen bilirsin. Gayrı hükmü sen ver kurban. Suç kimde?